P K V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza yepyeni bir video ile çıktım. Bugünkü videomuzun konusu radyo dinleyerek para kazanmak arkadaşlar. Şunu söyleyebilirsiniz. Radyo dinlemek zorunda mıyım? Hayır. Sesini açıp yan sekmeye koyabiliyorsunuz. Yan sekmeye koyduğunuz zaman kapanmıyor. Herhangi başka bir şey olmuyor ve size on beş dakikada bir ödemesini yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu yüzden herhangi bir sorun çıkmıyor. Yani illa dinlemek zorunda da değilsiniz. Bu yüzden de çok kullanışlı bir site göstereceğim arkadaşlar. Sitenin ismini belki daha önce duymuşsunuzdur. Radio earn. Zaten isminde Radyo Kazan gibi bir şey arkadaşlar. Bu siteyi daha önce kullandınız mı bilmiyorum ama ben daha yeni keşfettim. Yeni keşfettiğime göre ödemelerini yaptığını gördüm arkadaşlar. Çünkü birçok YouTube videosunda da ödeme kanıtı olduğunu gördüm. İsterseniz sadece benden değil birkaç arkadaştan da YouTube'dan, forumdan da buna bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi sitenin nasıl işleyişine bakacağım. Bir inceleyeceğiz siteyi. Beraber inceledikten sonra nasıl kayıt olunduğuna bakacağız. Nasıl çalıştığına bakacağız. Nasıl işlediğine bakacağız. Ondan sonra da arkadaşlar videoyu kapatacağız. Ama videoya girmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoya like atarsanız bu tür para kazanma yöntemlerinin hepsinden haberdar olabilirsiniz. Ve bildirimleri de açarsanız attığım videolardan anında bildirim alırsınız arkadaşlar. Şimdi siteyi anlatmaya geçeyim. Arkadaşlar site adından da anlaşılacağı üzere radyo dinle kazan. Bu mantık bu tamamen. Mantık tamamen bu şekilde işliyor. Yani yapmamız gereken şey radyoyu açık bırakmak. Peki nasıl? İlk başta arkadaşlar nasıl çalıştığını ben size anlatayım. Radyoyu başlatın ve app'ınızı kullanın diyor. Mesela burada kendiniz tekil olarak yani sekmenin yanında açıyorsunuz ve dinlemeye devam ediyorsunuz. Sesini kapatabiliyorsunuz. Sekme aşağıya alabiliyorsunuz. Hiçbir sorun yaşanmıyor konuda. Ya da bir internet siteniz varsa internet sitesinin A P I'sini yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra kullanıcılar da oradan dinliyor ve siz onların üzerinden de para kazanabiliyorsunuz. Böyle bir özellik getirmişler arkadaşlar. Kazan ve öde her on beş dakikada bir puan veriyorlar arkadaşlar size. Ve puanlar bir sonraki ayda dolara çevriliyor ve banka havalesi, Amazon hediye kartı, Bitcoin ödemesi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bayağı bir çeşitlilik. Yani PayPal'dan ödemediği için çok iyi arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere PayPal bizim ülkemizde kullanmıyor, kullanılmıyor ve bu da bizi birazcık etkiliyor arkadaşlar. Keşke PayPal olsa ülkemizde. Belki ileriki zamanlarda açılabilir. Neyse, konumuz o değil. Arkadaşlar yani bu şekilde çekebiliyorsunuz. Bitcoin olarak, havale olarak her şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ödeme konusunda sorun yaşamıyorsunuz. Yüksek uyumluluktan kastettiği şey bütün tarayıcılarda açabilmeniz, en yüksek kalitede şarkı dinleyebilmeniz arkadaşlar. otuz iki bit gerçekten yeterli ve gayet de yüksektir arkadaşlar ve kalitelidir. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Yani radyodaki gibi cızırtılar falan da yaşamazsınız. Eğer dinleyecekseniz, ama dinlemeyecekseniz sesini de kapatabiliyorsunuz tabii ki. En iyi yerleştirilmiş reklamlardan falan bahsediyor. Zaten sekmeyi aşağıya alacağınızdan o reklamları siz çoğunu görmeyeceksiniz. O yüzden çok fazla sorun yok. Radyonun stilini belirleyin. Bu da sizi çok ilgilendirdiğini düşünmüyorum. Detaylı istatistikten bahsediyor. Yani Ayrıntılı istatistikler ve A P I'dan bahsediyor. Arkadaşlar ayrıntılı, yani kazandığınız şeyin nereden geldiğini, nasıl geldiğini, ne kadar geldiğini ayrıntılı bir şekilde görebileceksiniz. Basit sistem, yani sadece istikrarlı ve sadece siteyi yan tarafta açıp bırakabilmeniz bile basit olduğunu da gösteriyor arkadaşlar. PayPal'dan da ödeme alınabiliyormuş bu arada arkadaşlar. Onu da şimdi görmüş olduk. PayPal tabii ki Türkiye'de kullanılmadığından dolayı bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Bütün dünyada kullanılan bir hizmet türü, herhangi bir ülke kısıtlaması yok. Biliyorsunuz bazı sitelerde ülke kısıtlamaları da bulunuyor. Ama bu sitede öyle bir şey yok arkadaşlar. Herhangi bir ülkede de bunu kullanabiliyorsunuz zaten, fark etmeksizin bütün dünya ülkelerinde. Üyelik arkadaşlar sitenin en önemli yeri paket gibi bir şey yok. Mesela hani bazı sitelerde olur işte şu kadar paketi al kanka daha fazla kazan. Şunu yap daha fazla şöyle yap. İşte otuz yatır bunu kazan. beş yatır şunu yap falan diye yani paketler satılır arkadaşlar. Tarife gibi. Onlardan yok. Yani sadece açıp bırakıp yapabiliyorsunuz yapacağınızı. Şimdi zaten bunları da okumaya gerek yok arkadaşlar. Ayda, ayda bir de ödeme yapıldığını kendileri söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar siteye üye olma bölümüne bakalım. Tabii Türkçe olmadığından dolayı ilk önce siteyi Türkçe'ye çevirmeniz gerekiyor. Sağ tık yaparak arkadaşlar Google Chrome kullanıyorsanız. Sağ üst köşede üye olma bölümü var arkadaşlar. İsterseniz oraya tıklayıp hemen üye olabiliyorsunuz. Benim üyeliğim olduğundan dolayı üye olma bölümüne tıkladığım zaman direkt giriş yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden ben mesela tıklayayım. Direkt giriş yaptı çünkü hesabım var benim şu anda. Siteye giriş yaptıktan sonra böyle bir yer açılıyor. Tabii tekrardan böyle Türkçe'ye çevirmeniz gerekebilir. Normalde çünkü sitenin dili İngilizce. Türkçe'ye çevirdiniz bu şekilde. Çevirdikten sonra burada sol tarafta hesapla ilgili bilgilerden bahsediyor. Gösterge paneli. Hani ilk başta bahsettiği istatistikler, detaylı istatistiklerden bahsettiği bölüm arkadaşlar gösterge paneli. Yani burada her şeyi görebiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Sağ tarafta puandan, bakiyeden bahsediyor. Hesap uyarılarından falan bahsediyor. Herhangi bir sorun olduğu zaman. Mevcut dinleyicilerden bahsediyor. Yani mevcut sitenize de ekleyebiliyorsunuz ve oradan da dinleyici gelebiliyor. Gösterge profili benim profilim. Özet, ödeme. Ödeme bölümüne bakabiliriz isterseniz. Burada arkadaşlar yaklaşık beş dolar olduğu zaman paranızı çekebildiğinizi size söylüyorlar. Diğer bölümlere de bakalım. Referans bölümü var. Bakalım referans ne işe yarıyormuş. Seviye seviye referansları ayırmışlar arkadaşlar. Kullanıcı, kullanıcıları etkinliğini falan alt tarafta referansınız olduğu zaman arkadaşlar burada detaylı olarak istatistiğini size gösterecek. Kullanıcıların son yedi gün içerisinde etkin de olduğu zaman mesela yeşil, öteki türlü sarı, eğer hiç girmiyorsa da kırmızı olarak gösteriyormuş kullanıcıların yanında arkadaşlar. Birinci seviyede referanslardan yüzde beş kazandırıyormuş size. Seviye düştükçe, seviye yükseldikçe referans kazancı azalıyor. Yani referansınız arttıkça kazancınız azalıyor arkadaşlar. Ona göre de bir eşitleme yapmışlar. Bence mantıklı mı? Evet, sitenin ayakta kalması için mantıklı olmuş ama kullanıcılar için pek iyi değil. Ama Eğer referans kası, kasacaksanız da buradan referanslarınızı kullanabiliyorsunuz. Kazanmaya başla bölümü var arkadaşlar burada. Radyo dinle ve üye reklamı yap diye iki bölüm var. İlk önce radyo dinlemeyi size göstereceğim. Radyo dinlemeye tıkladıktan sonra önünüze üç tane radyo bölümü geliyor. Burada karışık müzik, Almanca haberler falan diye çıkıyor. Radyo ikide dans partisi, yani bu elektronik müzikler oluyor ya, onlardan arkadaşlar. Diğeri de A S M R'dan falan bahsediyor. Bu üçünden bir tanesini açabiliyorsunuz. Benim ilgimi çeken şöyle bir şey oldu. Aşağıda Shoutcast, Target Stop diye iki tane siteleri bulunuyormuş arka-, siteleri bulunuyormuş arkadaş ve bu siteler dolandırıcılık nedeniyle devre dışı bırakılmış. Ödemeler yapılmıyormuş şu anda. Sebebi ise arkadaşlar Türkiye halkı bir sorunları var diyor. Yani demek istediği Türkler arkadaşlar bot basıyormuş o sitelere. Bu kendi siteleriymiş onların ve Türkler de arkadaşlar bu sitelerden bot basarak para kazanıyormuş. Bu yüzden ödemeleri devre dışı bırakmışlar. Aha bu site üzerinden arkadaşlar. Neyse burası konumuz değil zaten ama yine de bir değinmek istedim. Aşağıda bunu yazması birazcık ilgimi çekti açıkçası. Dediğim gibi burada radyolar var. Mesela bir tanesine tıkladım. Radyo bire bastık. Bastıktan sonra direkt yeni bir sekmede açılıyor arkadaşlar. Ve burada indirme şeyi çıkıyor ve bu indirmeyi iptal diyorsunuz. Hop, ben şarkıyı bir şimdilik durdurdum. Burada şarkıyı açıyorsunuz ve şu şekilde ben sesini kapattım arkadaşlar. Sesini kapatıyorsunuz ve bu şekilde şarkıyı açıyorsunuz. Açtıktan sonra sağ tarafta gördüğünüz üzere böyle bir bar küçülüyor. Her kırk elli saniyede bir bu bar küçülüyor ve sekmeyi kapatmazsanız sürekli devam ediyor. Ödemeyi her on beş dakikada bir puan olarak size yapıyor arkadaşlar. Site açık kaldıkça mesela ben siteyi şu anda açık bırakacağım. Şimdi kazanmaya başla bölümünün altında üye reklamı yap diye bir bölüm daha var arkadaşlar. Bu da siteniz üzerinden referans çekebiliyorsunuz. Ayrı, aynı zamanda da normal referansınızı da kullanabiliyorsunuz. Normal referans linkinizi kullanarak da tıklatıp üye oldurarak da referans çekebiliyorsunuz ve bu referanslardan yüzde beş bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu sistem sadece radyo dinlemek ve referanslar üzerinden kazanabileceğiniz bir sistem. Puan değişimi mevzusu var alt tarafta. Bu bölümde de arkadaşlar bin puanı üç dolar kazandırdığını söylüyor. Yani yaklaşık bin puan kastığınız zaman üç dolar size ödeme yapacağını söylüyor arkadaşlar. Her ayın on beşinde otomatik olarak çevriliyor ve kendiniz buradan manuel olarak çevire falan basmanıza gerek yok. Otomatikmen sadece açıp bırakıyorsunuz. Birçok puan değişiminin altında iletişimle alakalı destek bölümü var arkadaşlar. Burada da herhangi bir sorun yaşadığınız zaman onlardan birçok platform Onlara birçok platform üzerinden ulaşabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Bu siteyi de bu şekilde anlatmış olduk arkadaşlar. Bu tarz sitelerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız da videolardan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.